Yine onun döneminde açıldı. Yüzünün kısmen batıya dönük olması nedeniyle on bir Eylül terör saldırılarının ardından Washington yönetiminin en önemli müttefiklerinden biri haline geldi. Amerika'ya Pakistan üzerinden askeri operasyonlar yapma izni verdi. Müşerref iki bin yedide görev süresinin uzatılması isteğine karşı çıkılmasının ardından anayasayı askıya almış ve olağanüstü hal ilan etmişti. iki bin sekizde istifa eden Müşerref hakkında iki bin on üçte anayasayı ihlal ve vatana ihanet suçundan dava açılmıştı. Bu tarihten beri sürekli yeniden görülen ve ertelenen dava on yedi Aralık'ta sonuçlanmış ve Müşerref idam cezasına çarptırılmıştı. Sağlık sorunları nedeniyle yurt dışı yasağı kaldırılan Müşerref, iki bin on altıdan beri tedavi için gittiği Dubai'de yaşıyordu.
Değerli izleyenler, bir deprem haberiyle daha devam ediyoruz bültenimize. Diyarbakır ve çevresinde şiddetli bir deprem yaşandı. Pek çok ilde hissedildi. Tabii bu depremin nerede olduğunu henüz bilmiyoruz. AFAD'dan ve Kandilli Rasathanesi'nden bilgiler gelince sizlerle paylaşacağız. Ancak Diyarbakır'da hissedildiğini söyleyelim. Çevre illerden de yine sosyal medyada depremin hissedildiğine dair bazı bilgiler var. Sivas, Adana, Van, Şanlıurfa, Kayseri gibi pek çok ilde hissedildiğini sosyal medya kullanıcıları da aktarmış durumda. Ee, yaklaşık bir dakikanın üzerinde bu depremin sürdüğünü e, iddia edenler de var. Şimdi biz e, bölge temsilcimiz Nizamettin Kaplan'la bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ve kendisinden öğreneceğiz. Nizamettin merhaba, geçmiş olsun. Ee, sen neredesin bugün tam olarak ve hissettin mi bu depremi?
Merhaba Buse. Evet, e, belki de son yılların en şiddetli sarsıntısını yaşadık diyebiliriz Diyarbakır'da. E, geçmiş dönemlerde